Merhaba, günaydın arkadaşlar. Bu evimiz 1 milyon 950 bin TL. Bu evimiz 1 milyon 950 bin TL. Bu fırsat bir evdir. Ben size söyleyeyim. 1 milyon 950 bin TL, dört tarafı açık. Burada ben dün sundum, dünden önce sundum. 252 bilmem 250 falan şu bu. Onlar arkası kesik, bitişik nizamdır. Ama bu ev Nasip kardeşimiz yaptı, bir B'ye sattı. Şu anda 1.950 bin Türk lirası. Emin olun ben bu işi biliyorum. Eğer hani ben Allah'ı pullamıyorum, ballandırmıyorum. Bu ev ucuzdur sevgili arkadaşlar. Bu ev ucuzdur. 1 milyon 950 bin lira. Havuzlu köşe başı güzel bir ev. Şekli şemalinde de görürsünüz. Bir yaşındadır. Bir yaşında taş duvarları görüyorsunuz. Yani şimdi ben övmek istemiyorum ama yok yok yani ev yok. Hani gelin görün. Eğer bu ev normal evlerde 250-300 belki de 400 ucuz değilse deyin ki ya uf kardeşim ya sen de bozuldun, sen de işte şey oldun deyin, hiç çekinmeyin deyin. Benim bir tane abim var, şimdi o gelecek. Bakalım o da parası bu kadar yok. Biz de yol alacağız. Ev köşe başı taş duvarlarla örülmüş. He?
Burası da açık.
Orası ne?
Orası da bahçe oluyor.
Kimin bahçesi?
O karşı binanın bahçesi.
He, evet. Şimdi bu evimiz köşe başı bir ev ya, köşe başı. Şu anda bulunduğumuz yer doğu, üst taraf kuzey. Yanda da bir bey bir ev almış. Alt tarafta bizim hemen alt tarafımızda bahçe yapıyor. Oraya da ev yapmıyor. Nereden baksan evin üç tarafı açık olmuş oluyor. İki tarafı açık. İşte o bey burayı da bu taş duvarlı yeri de bahçe yapacağı için evin her tarafı açık olmuş oluyor. İki tarafı zaten açık. Emin olun ben de hani diyorum ki evi öveyim ama diyorum bana alışanlar diyecek bu da övmeye başladı. O yüzden övemiyorum. Kapıyı göster. Kapıyı göster. Evet. Sinop cezaevi gibi bir kapısı var. Sinop ve Zonguldak'ı. Evet, geldik sevgili arkadaşlar. Bakın bunlar hepsi hap hazır. Hepsi hap hazır. Buraya araç park yeri. Efendime söyleyeyim çiçekler bilmem neler hepsi büyümüş. Sen burayı bir göster, ben Hasip Bey'e bir şey sorayım. Keki Hasip, eşya ne var değil mi?
Yok.
Heh, tamam. Aracımızı buraya koyduk. İleride havuz var. Çekme mesafelerini gördüğünüz gibi büyük.
Klima, kamera sistemi falan var.
Kamera sistemi var. Her şey var. Evet. Burada da güller var. Gül. Bakın bu güller kokuyor mu? Kokmuyor. Burada da işte güzel bu begonyalar var. Arkada Kamelyası var. Bu tarafta 3, kenarlarda 5'er çekme yapmış. Burada bir depo var. Gel Can, gel Can. Benim aklım sende ya, ben dilim peltekleşiyor bu sefer. Diri ol. Sevgili arkadaşlar, burada bir barbekü var. Burada da bir barbekümüz var. Bir barbekümüz de burada. Ve burası da kamelya. Kamelyamız da burada 1 milyon 950 bin TL. Bu evi hani eğer şey yapıyorsanız ucuz alırsınız. Yani neden ucuz alırsınız? Şu anda bu fiyata buralarda evler yok. Ev çok yükselmiş. İşte elma halde pahalı, tarlada ucuz. O labirentleri hepimiz biliyoruz ama şu anda burada bir şey yok. Yani daldan dala atlamış oldum ya. Ama yani demem şu, yani genel olarak bir fiyat artışı var mı? Var. Ama şu anda artışın içinde en uygun ev bu. Alırken kazanacağınız bir ev. Birebir aradığım ev. Biri böyle bir video çekmişti, YouTube'a koymuştu. Ben de aldım. Ya ne iyi oldu diyebileceğiniz bir ev. Evet. Ve gel, gel. <clears throat> Buralarda hep taşlar var arkadaşlar. Bu taşlar mermer. Bu taşlar mermer. Garajla havuz arasında burada da bir korkuluk yapılmış. Evet. Bir korkuluk yapılmış. Çok hızlı yapma. Heh. Taş duvarları görüyorsunuz. Taş duvarlar yordu beni. Böyle türkülerimiz de var. Bu taş duvarlar oyulmuş, özel yapılmış. Yani tarladan taşı al koy yapmamışlar. Bu üsttekiler yine öyle. Havuzumuzu bir de bu cepheden göster. Bir de bu cepheden göster. Şehrin Cumhuriyet Caddesi'ne çok çok yakın. Efendim mesela Altınkum plajına 3,5 kilometre yakın. Efeler Mahallesi'nin omurgasında. O 4-5 milyonluk evlere komşu bu ev. Ve çelik kapı arkadaydı değil mi? Gel şimdi evimize doğru gidelim. Gel gel babam gel. Bahçe gola, bahçe gola. 1 milyon 950. 1 milyon 950. 1 milyon 950 dedi bize bu abi. Burada da bir düş yeri var. Bir düş yeri de yapmışlar. Evet. Lambalar yanıyor mu abi? Lambalar yanmıyor.
Yanıyor yanıyor hepsi, sen devam et.
Sen yaktın. Lamba yanmıyor. Benim gözüm mü? Heh, benim gözlerim görüyor. Ulan bu ha yandı. Yandı. Şimdi geldik. Çelik kapımız bu. Değerli arkadaşlar, çelik kapıdan geldik. Burada bir ayak yolu var. Gel. Tam da bizim abinin istediği gibi diyor. Merdiven altında bir şey istemiyorum diyor.
Evet, çok güzel olmuş. Evet, buraya da bunu koymuşlar. Burada bunu ne diye bir yer koymuşlar. Burası ayak yolu. Evet, bu ayak yolu, bakın merdiven falan yok. Ve döndük. Gel babacığım, geç buraya, koridoru özetle. Geç buraya. Babacığım.
Şey kapalı kiler özel herhalde maaş.
Tamam, kileri boş ver. Bizde ne? Adamın eşyası var. Değerli arkadaşlar, çelik kapıdan girdik. Burada bir ayak yolu var. Gösterdik. Burada portmanto var. Burası da koridorumuz. Burada bir merdiven altı, bu kilerdir. Kiler adam bir şeyler koymuş. Ev eşyası olarak satılıktır. Ve gel babacığım. Gel. Burası işte yol tarafına çıkıyor. Burası mutfağımız. Mutfağımız bu. İyice gösteriyor musun? Mutfaktan bir sürgülü kapı var. Geniş bir kapı. Havuz tarafına çıkıyor. Yol tarafına. Evet. Eşyasız olarak satılıktır. Eşyasız olarak satılıktır. Bir daha diyeyim. Eşyasız olarak satılıktır. Ve burası da salonumuz. Klimalar kalıyor. Evet, klimalarımız kalıyor. Salon metrekaresi iyi. Salonu iyice oku. Biraz ileri git ki. Bak şimdi ben uzakta bütün dağları görürüm ama yanımda tam önümü görürüm. Anladın? Uzağa git, salon daha iyi gösterirsin. Yakında olursan salonun yarısını gösterirsin. Dur ben de bakayım nasıl gösterirsen, senin konsantrasyonunu bozmayayım. Heh. Gel bir de buradan böyle tara, böyle tara. Salonumuz bu. Değerli arkadaşlar, büyük bir evdir. 80 metre oturumu var. 80 de üstü, iki katlı bir ev. Evet, TV ünitesini de göster babam. Bu kapı havuza çıkıyor. Klimalar kalıyor. Diğer eşyaları alıyor. TV ünitesi de çok güzel. Buradaki işçilik de güzel. O TV ünitesinin etrafı metrafı. Ve şimdi üst kata çıkalım. Umarım iyi çektin. Hadi gel. Gel babam. Ve şimdi zemin üstü birinci kata çıkıyoruz. 1 milyon 950 bin Türk liralık evimiz. 1 milyon 950 bin TL'lik evimiz. Gel geniş odaya girelim. Biz adamın evine niye böyle girdik ya? Allah'ım bismillah. Evet, bu da oda bir. Odalar geniş arkadaşlar, bakın. 1 milyon 950 bin. Evet. 1 milyon 950 bin bu evimiz. Geç babam buraya gel. Alan zaten gelir bir daha inceler. Ya da bize güvenir, der ki siz bilirsiniz. İnşallah tripod mripodda bir arıza yok kulaklıkta. 2 gündür biz bir şey çekiyoruz. Ya arkadaş yine bozuluyor. Bu oda bir. Burada da sürgülü var. Evin dışını gördünüz. Bu oda tamam. Gel babacığım gel.
Gel bir de burayı göster. Kaloriferin altyapısı var. Yeni sıfır. Böyle ben burada böyle kamufle edeyim bu elbiseleri. Bu da ikinci oda. Orada balkon var. Burada gardırop var. Çok kaliteli eşya almış bu abi de. Klimalar da çok güzel. Inverter, inverter klimalar. Geç oraya bir de buradan bir göster babam. Dolabı molabı göster. Bu gardırobu göster. Sonra üçüncü odayı göstereceğiz. Evet. Hadi gel. Bu ikinci odayı da gösterdik. Gel üçüncü odayı gösterelim. Üçüncü oda ebeveyn banyoludur. Bu da üçüncü odamız ebeveyn banyoludur. Evet değerli arkadaşlar, üç tane oda. Üçü de birbirinden güzel. Odanın tümünü alıyor musun? Geri git ki iyice alasın. Heh. Evet, bu da üçüncü odamız. Gardırop, mardırop bunları da gördünüz. Ve gel babacığım bu banyoyu da göster. Bu da birinci banyo. Banyo bir. Şimdi banyoyu da göster. Gel ikinci banyoyu da gösterelim. Bahçe gula, bahçe gula. Evet, 1 milyon 950 bin TL Aydın Didim Efeler Mahallesi'nde 80-80 160 metre net. Belki daha fazladır da ama üstü fazla oluyor. Herhalde üstü 110 metre oluyor. 80, 110 daha 190 diyelim. Burası da duşakabin. Evet, umarım müsaittir. Burada duşakabinimizi gösterdik. Sevgili arkadaşlar, biraz acele yaptık. Biraz bir şey yaptık. Ama ben eminim bakın bu ev ihtiyacınız varsa kendinize 300-400 lira uygun almış olursunuz. Bunu söyleyeyim. Ama biri der ki mı esnaf altın kıymetini sarrafını bilir. Yani gelin bu evi eğer ihtiyacınız varsa umarım ihtiyacı cidden olana bu ev gider. Durum bu. Sevgili arkadaşlar, size özetledik. Hoşça kalın, iyi günler.